iPhone'a şifre nasıl konur? Şimdi iPhone'umuzu elimize aldık. Bastık. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir şifre istemedi. Şimdi bunun için öncelikle Touch ID ve parola ayarlara girip Touch ID ve parola kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada iPhone'un kilidini açma var. Bunu aktifleştiriyorsunuz ve sizden parmağınızı okutmanızı istiyor. Bunu tamam diyorsunuz ve parmağınızı böyle okutarak başlıyorsunuz telefonunuzu, parmak izinizi tanıtmaya. Şimdi bir de bizden bir parola isteyecek. Bu parolayı da 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapabilirim ben. Kullan de. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptığım zaman ben iPhone'uma şu an kilit yaptım ve buradan da sizin Apple kimliğinizin şifresini girmenizi istiyor. Buraya da şifrenizi girerek iPhone'unuza parola koyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve destek için kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.